Özgecan Aslan cinayetinde sanıklarla ilgili karar açıklandı. Murat, dinliyoruz.
Saat 9 itibariyle başlayan duruşma birkaç dakika önce bitti. Hatta hala sanıklar şu anda duruşma salonunda. Katil zanlılarından, sanıklardan Ahmet Suphi Altındöken için ağırlaştırılmış müebbet artı 27 yıl. Necmettin Altındöken babası Necmettin Altındöken için yine ağırlaştırılmış müebbet ve 18 yıl. Fatih Gökçe için de yine ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası çıktı Tarsus Adliyesi'nden. Dışarıda yine kadın örgütlerinin eylemi şu an devam ediyor. Duruşmada son anda sanıkların son sözleri sorulduğunda sanıkların hepsi birbirini suçladı diyebiliriz. Özellikle Ahmet Suphi Altındöken'le Fatih Gökçe son ifadelerinde birbirlerini suçladılar. Kadın örgütlerinin isteği burada indirim yapılmaması yönündeydi. Mahkemede hiçbir sanığa indirim uygulamadı.